Merhaba arkadaşlar, LURU Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Microsoft'un Excel programında makroları, oluşturduğunuz makroları kolay bir şekilde kaydetmeyi sizlere aktaracağım arkadaşlar. Dilerseniz çok uzatmadan videomuza geçelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, makro kaydet ayarı da burada. Ne yazıyor arkadaşlar burada? Makroları görüntüle, Alt F sekize basarak makroları kolay bir şekilde görüntülemek ve kaydetmek veya duraklatmak için buradan kullanabilirsiniz arkadaşlar. Makroları görüntüle, makro kaydet, makro kaydet, gerçekleştirdiğiniz komutların her birini daha sonra yürütebilmek için makro kaydediyoruz. Makro kaydediyoruz arkadaşlar. Makro numarasını veriyoruz. Kısa yol tuşuyla ekleyebilirsiniz. Bu çalışma kitabındaysa, bu çalışma kitabında farklı bir kitaptaysa, yani farklı bir sayfadaysa, farklı bir sayfada arkadaşlar bunu kaydedebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bundan sonra sizlere Excel ve diğer Microsoft programlarını geçeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.